Merhaba arkadaşlar, Hedefci Gaming TV'den herkese hoş geldiniz. Bugün yanımda Carlos var, burada gördüğünüz işte.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ortaya mı gidelim, aşağı mı?
Aşağı atlayalım bence, iki tane chest var. Bir şey söyleyeceğim, bana bir baksana, yanındayım şu anda.
Dur.
Surf Games Carlos'tan buna da abone olmanızı dilerim. Yani abone olun. Atla, atla aşağı atla. Koş koş koş.
Herkes aşağı atladı oğlum.
Olsun, sonra güzel bir şeyler alırız.
Kanka neredesin sen? Ben seni göremiyorum. I can't see you.
Aldın mı bir şeyler?
Hayır oğlum, seni göremiyorum.
Gel gel, arkandan koş.
Dur bekle beni, bekle beni.
Valla ben hiç... Bak burada bir tane sandık olabilir. Abi arkadan adam mı geliyor?
Sağ tarafa mı sol tarafa mı?
Benim gittiğim tarafa koş.
Arkamdan adam geliyor.
Kılıçlı mı?
Hayır, değil. Hiçbir şey yok.
Ananı bacını, şurada kılıç olmalı.
Öleceğim ben, öleceğim, öleceğim.
Öldü.
Arkamdan geliyor mu adam?
Gelmiyor. Oğlum şurada sandık olmalı. O sandık mı? Yok.
Biraz subscribe yapmasın yani. Yemek yok değil mi hiç? Bak kılıç geldi kanka. Tepede bir tane sandık görüyorum ben.
Tamam şuradan gidelim de alalım ya. Şerefsizler. Ama gel. Aa bak gördüm bir tane, alıyorum.
Adam mı gördün?
Yok sandık.
Sen salla.
İnşallah taş kılıç ve yemek çıkar. Oo taş balta çıktı ve yemek de çıktı. İyi.
Yemek çıktı. Taş balta ve kanka çabuk bir tane yemek ver. Allah rızası için. Şu yaprakları da kırıyorum ama.
Gel. Gel gel gel.
Ama.
Gel Faruk, Faruk demişim. Arkana attım.
Bak.
Çocuk artık dengemi bozdu.
Çok komik.
Zaten 3 kuruşluk beyni var. Onu da harcamayalım çocuğun. Canım gitti.
Kanka dur, arkamdan geliyorum. Bayağı hem de.
Aa bak burada sandık var. Alan bari. Oo kılıç.
Nasıl taş mı?
Önde adam mı var? Abi adam var. Hem de Steve, hiçbir şey yok.
Kılıcı var lan.
Olsun, sorun yok ya.
Arkadan.
Onun kılıcı varsa bizim de kılıcımız var. Bekle lan.
Bak team işareti yapacağım. Team.
Nerede lan? Kaçtı mı lan o?
Bak saçmalama.
İbine niye kaçıyorsun ki? Teamiz ya. Bir şey yapmayacağız. Korkma sikmem. Ama sakso çektirebilirim. Diye falan. Abi bu aşağıya atlamış. Değil mi?
Aşağı atlamış da.
Şerefsiz şuraya kaçtı.
Biliyor musun?
Şuraya bir yerde kaçtı. Kaç kişi kaldı ya? 9 kişi mi?
9 kişi kaldı.
Burada bir yerde kaçmıştı ya şerefsiz.
Gel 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 gel. Şuraya. Kanka görüyor musun?
Görüyorum şu anda seni. Şu ev, arabanın uzayın.
Ya şu açılmıyor ya, lanet olsun.
Dur bakalım.
Olsam olsam yok değil mi kanka?
Pampa. Bak gel bir, ben kazınca sen açacaksın.
Açılmıyor açılmıyor.
Tamam. Denedik bir.
Açılmayan ses yap.
Düşünsene açıldın, içi boş. Vaa hadi. Abi adamın kafatasını hatırladın mı?
Aynen hatırladım.
Kaptan Luke arkadaşlar, onun map'ini de biz çekeriz.
Aynen.
Gel şuradan gidelim bari.
Aynen gizli gizli çekelim. Bu adam artık falan.
8 kişi kaldı. Ya
Ay baksana nefes dışarıda kalmış.
kırak da şuradan gidelim. Hapishane gibi ama. Hapishanelere kolum.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Nerede?
Adam geliyor. Hem de Steve, hiçbir şey yok. Hem de Steve. O taklacı var.
Lan bu bizim daldığımız adam değil mi? Koş. Koş peşinden, kaybetme. Ben arkasından dolanıyorum. Koş. Bulurum ben şimdi onu. Koş, onu kaybetme bak. Oo tamam. Çıkışını kapatıyoruz. Şu anda
Ya Gapple yedi ya. Gapple yedi, lanet olsun. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
ben arkasından gel.
Dal arkadan adama.
Aman Allah. Sen benim kankama mı dayandın lan? Al sana. Ha ha ha. Ha ha ha. Gel.
Bunlar bir de yemeğin var mı?
Gel, gel. Evet, iki tane. Var.
Ben iki tane ayranım var ben ondan sonra.
Tamam, bende de 4 tane aynı var. Al. Ne oldu lan?
Naked çalım çok güzel yapıyor.
Ne oldu lan kancık? Amıcık. Abi tokat çek. Tam sana bir tane daha ok atıyordu. Tam ölecektin.
Ok mu atıyordu?
Evet.
Sen ok atıyorsun sandım.
Tam ok atıyordu. Ben arkasından bir daldım.
Adam adam Allahu Ekber.
Sen alırsın ama ben.
Belki.
Yayın var mı?
Var.
Onun da var. Onun da var.
Onun varsa bizim de var. Oha! Lagdan oklar bitmiyor.
Ben arkadan da alacağım adamı ya. Sen de mi suya girdin?
Abi adam hileli.
Abi bana ver. Tepeye çıkalım mı lan sudan?
Abi evet, taş kılıcı var şerefsizin.
Bana versene bir tane.
Trend de benim. Göster üstümde bu tarz benim.
Onun hevalleştirilmiş tarzını düşünsene.
Cicim cicim.
O küpte ben.
<laughs> Ama iki kişinin arasına nasıl dalıyorum?
Abi sen zaten biraz prolaştın da abi o benim pro olduğum video.
Ne?
O tek pro olduğum video zaten.
Aynen, adam arkasına bir döndü. Siktir git dedi. Aynı şu abilerin tokatları var ya, bir vur annelerin şöyle telli. Bir vurunca uçuruyor ya. Sen bir vurdun adamı öldürdün. Bana adam söyle, ağzını burnunu kırayım abi. Ha şurada ev var. Girelim mi içine? Ha? Şş. Büyü masası var. Büyü yapalım mı?
Şey var mı? Tuzak lan bu.
Ha. Şimdi yok, gel bir.
Bir şey yok abi.
Tuvaletten başka kaç koy.
Aa, burayı hatırlıyor musun? Gel hadi eve gidelim.
Ha şey mi? Çok uzun video oldu lan.
Ne? 4 kişi kaldı zaten. Biraz daha dayan.
Birazdan bitiririm videoyu.
Önümde bir tane chest var abi. Bir şey yok ama.
Ananı bacını almışlar sanırım.
Şu altında bir tane chest var abi.
Alalım mı?
Yok. <laughs>
Allah'ım ben de açmaya çalışıyorum.
Gel hadi içeri giriyor.
Burada var mıdır lan?
Altlarında chest var.
Ha vardı lan, var.
Çubukların altlarına bak.
Aa şey, bir tane altın elma buldum.
Bir şey çıktı mı?
Altın elma buldum bir tane.
Altın iyiymiş valla. Dur köşelerde var da chestler.
Biliyorum.
Şunların içine bakalım gel la belki var.
Neler?
Yaprakların içinde. Ha bak bak.
Şunların içinde bakalım.
Sadece taş kılıcıma bir şey olmasın diye taş.
Bakayım şurada. Ya bunun üstüne nasıl çıkılıyor ki?
Aa, benim elim döndü ya. Onun içine biraz nasıl çıkıyor zaten? Biliyor musun?
MC Murtaza bence hemen gidelim ya.
Gel abi hiç.
Sakata gelmezler.
Taklaya geleceğiz.
Beni takip et. Taklaya gelmeyelim, taklaya getireceğiz zaten. Çok güzel.
Taklacının taklacı da taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş.
Taklacı.
Taklacı taklacı. <laughs> Ben bunu kaydettim. <laughs> Abi ne pro geçtim bile. Şu anda ben eve gittim. Bir tane chest vardı, balık çıktı içinden. Şu evin içine bakalım. Şey var ya. Şuradan geçelim mi? Geçiliyor mu? Yok. Oğlum çekil, içimden çekil. Vuracağım şimdi.
Ama nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Ama oradan geldik aşağı.
Abi ateş yanıyor.
Bir dakika, biz buradan mı geldik, diğer taraftan mı?
Gel gel, kasıyor ya.
Kanka diğer tarafta şey var, gel gel gel. Diğer taraftaki chest'i aldın mı?
Anladım, ben şunların içine bakacağım bir.
Taş var falan tamam. Çok kasıyor oğlum bu nokta.
Tamam ya, kasın. Ben videoyu bitireyim mi la?
Onlar
Hadi oğlum, çok dakika oldu lan.
düşerek ölüyordum lan.
Bak abini izle. Abi çok kasıyor. Şu anda var ya 14 FPS. He?
Ben 11 herifim.
Aa, şurada yokmuş. Ya şunun altına bir bakalım.
Kanka dur oraya.
Oha lan, bunun altında şehir var. Oha, 14 tane chest var.
Neredesin ki sen?
Adam bulacağız mı bakalım. Aa arkadaşlar, öldüğümüzde bu şey bitiyor.
Ne?
Abi bu benim bulduğum şeyler hep şeylerin gidiyor.
Ben seni göremiyorum ya.
Kaybolduk sanırım. Ben sana... Abi bir tane chest buldum.
Bir isim buldum, bir dakika.
Abi bok gibi şeyler.
Sen binanın içinde misin, dışında mısın?
Ben şu anda şeydeyim ya, aşağıdayım.
Arkandayım, arkanda arkanda. Arkana bak.
Biliyorum, ben evin içine girdim. Gireceğim, giremedim.
Adam var orada, değil mi?
Adam mı var? Nerede?
Giriş arkadan, oradan değil.
Birazcık kasmayı durdurdu sanki. Yok, hala kasıyor.
Aynen biraz bir tane.
Ay.
Efendim?
Şunun içinde adam varsa.
Ya ben maç izlemek istemiyorum.
Gel, girdim pampa ben. En üstte mi?
Bilmiyorum. Bir hatırlar mısın bilmem ama sanki tanıdık geldi bence.
Oğlum bir oynamıştık. Ben sana küsmüştüm. Ne çıktı içinden? İyi.
Ya baba bir dakika. Baba tamam dur, ne olur bir dakika bekle.
Maç mı izleyeceğim?
İstemiyorum. Oyun.
Aa dur bakalım. Aa gel gel gel. Ateş yanıyor. Yok.
Yok baba.
Ne çıktı içinden?
Elma.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Buradalar lan.
Hastayım birazcık. Ben evlerin içine giriyorum ya. Hiç chest bulamadım şu anda. Ha şu bunların içine bir bakalım.
Dışarıda chest mi var lan?
I follow, I follow you.
Deathmatch'e kaldık. Kanka deathmatch'e kaldık.
Aynen.
Sağ.
Al al al. Şerefsiz. Al şu şerefsiz. Dal vur. Ananı bacını. Kır vur. Ha 30 saniye sonra başlayacaktı.
Efendim?
Oğlum teko mu var?
Ben istemiyorum.
Pampa teko mu var?
Evet.
Tamam alırız ya.
Bitince söyle. 30 saniye kadar.
Ha dur. Bitmiş bitmiş. Ananı bacını ya. O sende. O sende kaç. Vur. Ebesine dal. O katma, o katma. Sıkıştır bir yerde. Koş koş koş. Daha kanka, daha kanka. Buraya son okla vur. Onu al. Hadi bak. Hayır. Aldın mı?
Hayır.
Ha her neyse boş ver ya. Sikik. Top. Top. Amına kodum. Her neyse. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.